Evet arkadaşlar, 4 tane benzin istasyonunun bulunduğu bir rota için bize verilen bilgilerle bir soru çözeceğiz. Bu soruyu çözdüğümüzde cevabın 22 olduğu ve 29 olduğu iki farklı durum ortaya çıkmıştı. Siz de kurcalar hangisi olduğuna kendinizce karar verirsiniz. Fakat cevap 29 olduğunda bir teknik arıza çıkıyor. Yolların bazıları biraz negatif değere düşüyor. Eğer 29 bulursanız mutlaka bulduğunuz değeri yerine koyup kontrol edin. Görün doğrunun yanlışın ne olduğunu. Biz soruya başlayalım. 75 kilometrelik düz bir yolun başında A, sonunda D, A, B, C, D ile isimlendirilen 4 tane benzin istasyonundan bahsediyor. Şekilde görüyoruz. A ile C arasındaki uzaklık B ile D arasındaki uzaklığın 3 katı. B ile D kısmına A dersek A ile D, A ile C 3 katı 3A olacak. Yazalım. A ve 3A. Yolun tamamı da 75 kilometreydi. Soru en başta bunu bize vermişti. C ile D arası 8'den fazla, 15'ten az. C ile D arası dedik. 8'den fazla olacak, 15'ten az olacak ve yolun tamamı 75, AC arası 3A olduğu için CD arasının 75 eksi 3A olduğunu da biliyoruz. Soru neyi soruyor? B ile D arasındaki uzaklık ki buna A demiştik. Bunun kilometre cinsinden tam sayı değeri en çok kaç olur? Bunu arıyoruz. Eşitsizliğimizi yazalım. 8 küçüktür 75 eksi 3A küçüktür 15. Öncelikle her taraftan bir 75 çıkartıyoruz. Eksi 67 küçüktür eksi 3A küçüktür eksi 60. Sonra her tarafı eksi 3'e böleceğiz ve dikkat edin, negatif bir sayıya böldüğümüz için yön değiştirmemiz gerekiyor. 67 bölü 3 büyüktür A büyüktür 20. Burada arkadaşlar 67 bölü 3 sayısı 22,3 devirli sayısına eşit oluyor. Bu durumda A'nın alabilecek olduğu en büyük tam sayı değeri sol tarafa göre belli olur. Yani 22'dir. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir.